Evet, üçüncü sorumuzda da şu kök 3 nedir? 3 üzeri 1 bölü 2 demektir. Bunu başa alacağız. Ln 36 bölü ln 3 eksi ln 2 bölü 1 bölü 2 başa gelirse ln 3 bölü 2 olur. Şu bölü 2'mi yukarı ben şöyle çarpı olarak yollayayım. Ne oldu? Paydalarım aynı. Paydam ln 3. Yukarıda ne var? Ln 36 eksi 2 tane ln 2. 2 içeri girerse kare olarak ln ne olur? 2'nin karesi 4 olmuş olur. Paydam ln 3. Çıkarma ne olacak? Tabanlarım aynı olduğu için ln 36 bölü 4 yazılır. Yani ln 9 olmuş olur. Ln 3. İki tane bölmeyi ben tabanlarım aynı olduğu için şöyle diyebilir miyim? Bunu logaritma 3 taban 9'da yazma hakkımız var mı? Var. Ln 9, ln 3. Parçalayabildiğimiz gibi toplayabiliriz. 9 3'ün karesi olacağı için 2 başa gelir. 2 çarpı 3 tabanında 3 ne olur? Burası 1'dir. 2 kere 1 2. Cevabımız 2 oluyor.